Sırbistan gümrük kapısında aracımız bozuldu. Sıla Yolu ekibi teşekkür ediyorum. Geldi bize yardımcı oldu. Vallahi <laughs> Allah razı olsun hepsinden.
Şu an bütün bu arabaların hepsi geri dönüş yapıyor. Saat yedide kapatıyorlarmış. Başka yoldan gidilecekmiş.
Bakın arkadaşlar, on dakikadır böyle bekliyoruz. Bu iki kon-, pasaport kontrol noktasında biri geliyor, diğeri gidiyor. Su alıyorlar. Sonra çıkıp gıcık gıcık gülüyorlar. Ve ee, birazdan yine atacağım, bakalım kaç dakikaya şu mesafeyi geçebileceğiz.
Sıla Yolu Türkiyem. Sıla Yolu Türkiyem.
Sıla Yolu Türkiyem.
Sıla Yolu Türkiyem.
Sıla Yolu ekibi teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, saat on sekiz ancak İpsala gümrük kapısına ulaşmış bulunda, bulunumdayız. Ee, gördüğünüz gibi hala bekliyoruz maalesef.
Sırbistan, Bulgaristan sınırı. Saat kaç? Saat onu otuz sekiz geçiyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Hollanda'dan yola çıktık. A üçteyiz. Yol çalışması var. A üçte daha yeni bitti yol çalışması. Nürnberg, Nürnberg tarafındayız. Ee, bu sarı çizgili yollara dikkat edin. Ee, tırlar, özellikle de karavanlı araçlar çok sallıyorlar, sıkıştırabilirler. O yüzden acele etmeyin derim. Ee, herkesin yolu açık olsun. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı yolculuklar. Arkadaşlar tekrardan yine bir güncelleme yapayım istedim. Ee, burada bilgileri görüyorsunuz. bir kilometre geçtik ortalama. bir dakika trafik gösteriyor ama ortalama beş altı dakikadır falan e, trafik yavaş ilerliyor. E, bildiri yok. Ansızın trafik kilitleniyor. Bilginiz olsun. E, bu bölgeye yaklaşan arkadaşlar dikkatli olsun.
Ee, Sırbistan-Makedonya sınırındayız. Sırbistan'dan çıkarken memur bile yoktu. Ee, şu anda sadece Makedonya'ya girmek için hafif bir yoğunluk var. Yaklaşık yirmi dakikadır buradayız. Yarım saate kadar çıkarız diye zannediyorum. Herkese iyi günler.
Önümde yaklaşık yirmi otuz otuz araç.
otuz araç var. Şu an arkamda da yirmi araca yakın oluştu. Bayağı oldu yani. Ama çok fazla gelen yok şu anda. Teşekkürler. Herkese hayırlı yolculuklar.
Strezimirovci, Bulgaristan sınır kapısına doğru ilerliyoruz. Yollar gördüğünüz gibi gidişli gelişli ama yani düzgün diyeyim, öyle kırık dökük yok. Tehlikeli bir durum yok. Ee, Sıla grubunda bize eşlik eden arkadaşlara teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ee, evet, şu an bir Almanya vatandaşı gene önümüze geçti. Ee, aşağı yukarı ne kadardı?
elli kilometre.
elli kilometre bir yol böyle gideceğiz ve beklentimiz kapıda sıra olmaması ve e, belki bir, bir saat beklemeyle Bulgaristan'a giriş yapmak. Herkese hayırlı yolculuklar. Evet arkadaşlar, Strezimovic, e, Sırbistan, Bulgaristan sınır kapısına doğru ilerliyoruz. Yol göründüğü gibi e, virajlı, dağ yolu, şuradan dere akıyor. E, yol güzel, hani kırığı döküğü yok, çukur falan yok. E, çok temkinli gitmemiz gerekiyor. Hız yani en otuz kırk en fazla, virajlar göründüğü gibi e, keskin. E, şimdilik bu kadar, hayırlı yolculuklar. İyi akşamlar Sıla Yolu takipçileri. Kapıkule'ye yirmi dört kilometremiz kaldı. Ee, dün sabah Almanya'dan çıktık. Frankfurt yakınlarından. Acele etmedik. Dün akşam otelde kaldık derken sabah dokuzda devam ettik. Ve bir yirmi kilometre sonra Kapıkule'ye ulaşacağız inşallah. Bütün yardımlar için grup adminlere teşekkür ederiz tekrardan. Allah razı olsun. İnşallah dönüşümüzle beraber olacak diyerek e, belki biraz sonra bir son bir resim video atarız. E, hayırlı akşamlar diliyorum. Herkese görüşmek üzere.
Rampaya doğru sağa dönün.
Ah, Türkiye bak solda.
Galiba Bulgaristan'dan çıkıyoruz ve o önde de Türkiye kapısı. Evet. Wow.
Ya Türkiye orada.
Ee, çok yoğun değil bence
üç yüz metre sonra dümdüz ilerleyin.
ama yani bir kalabalık var. Ama çok da değil.
Nicht zu fahren. Ja,
Ee, evet, Türkiye girişine yaklaştık, geldik sayılır. Bayağı, yani çok kalabalık değil ama yine de var. Bizim sıra bayağı bir ilerliyor. Sol taraflardakiler değil. Geldik. Yani son durum şu an Türkiye'de böyle veya Türkiye girişinde. Ee, Türkiye'ye giriş yaptık. Ee, bayağı bir kapıları varmış. Ben bilmiyordum. İlk defa arabayla geldiğimiz için Türkiye'ye. sıfır sıfır yirmi üçte dediğim gibi Macaristan'ın çıkış kuyruğuna, yani en arkalardaydık, girdik. Şu an saat bir sıfır dört. Ne kadar sürdü? İşte bir yarım saat, kırk dakika falan sürdü ama tabii insanda o heyecan var. Ondan dolayı yani o kırk dakika bana beş dakika gibi geldi. Ee, yani bayağı bir kapılardan geçtik. Dediğim gibi ama hiç, e, sorun çıkarmadılar. Bir memur geldi, bagajda ne var diye sordu. Bagajı bir açtı, bir göz attı içine, tekrar kapattı. Ondan haricinde de yani hiçbir sıkıntı çekmedik şimdi. Çok güzel geldik. Tekrardan hepinize, bütün adminlere çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şimdi Edirne'ye doğru, gerçi Edirne değil de otele doğru yol aldık. Bir on kilometremiz daha var. Ondan sonra tatil başlasın. Çok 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 teşekkür ederim yardımlarınız için. Ee, dönüşte artık yine aynı, aynı şekilde görüşürüz diyelim ve hepinize güzel tatiller dileyim. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.
Herkese merhaba. Ee, on sekiz Temmuz saat e, gece bire on geçiyor şu anda. E, Türkiye'ye girmiş bulunmaktayız İpsala sınırından. E, toplamda tam üç saat sürdü e, Yunanistan'dan Türkiye'ye girmeye. E, herkese hayırlı yolculuklar, iyi geceler.
Sırp saat altı buçuk Sırbistan çıkış. Arkamızda on araba var ya da yok. Önümüzde Bulgaristan giriş. Bomboş. Yani şu an geçişler gayet serbest. Bilginize.
yedinci ayın on yedisinde Belçika Anvers'ten yola çıktık. Ee, Sırbistan gümrük kapısında aracımız bozuldu. Sıla Yolu ekibi teşekkür ediyorum. Geldi, bize yardımcı oldu.
Vallahi <laughs> Allah razı olsun hepsinden. Şimdi arabamızı yüklüyorlar. Garaja götürüp orada bizle ilgilenecekler. Çok teşekkür ediyorum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, biz Sırp çıkış Bulgar girişine geldik. Ön tarafı göremiyoruz ama e, yaklaşık sanırım bir saate varırız. Öyle gözüküyor. Çıkışta duruma göre bilgilendiririm sizlere. Şimdiden geride kalan arkadaşlar yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun. Arka taraf bomboş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önümüzde altı araç var. Ee, Sırp'tan Bulgar'a giriş yaklaşık iki saattir bekliyoruz. Sanırım ee, Sırp'tan sonra Bulgar'ı geçmemizde bir iki saatimizi alacak. Yani ortalama bekleme süresi şu an ee, beş altı saat civarı sanırım. Bakın arkadaşlar, on dakikadır böyle bekliyoruz. Bu iki kon-, pasaport kontrol noktasında biri geliyor, diğeri gidiyor. Su alıyorlar. Sonra çıkıp gıcık gıcık gülüyorlar. Ve ee, birazdan yine atacağım, bakalım kaç dakikaya şu mesafeyi geçebileceğiz.
Ali emmi seni mi kıracağım? Diyorum ki Bulgaristan'ın çıkışa vardık diyorum. Önümüzde diyorum on tane bilemedin on beş tane araba vardı en fazla. Seri bir şekilde geçtik. Şu an hala buradayız. Yandaki vatandaşlar gayet hızlı bir şekilde geçiyor da bizim önümdeki iki araba bayağı bir bekletti bizi. Bunlar olmasaydı çoktan geçirdik. Yani yandan beş araba geçiyorsa bizim önümüzden şansımıza bir araba geçiyor. Ama onun dışında gayet güzel. Ee, sakin. Yani sıfır da değil, çok da değil yani, böyle sakin bir şekilde.
Internet, ander land. Toch? Hè? Mama zuiver sterren.
Herkese hayırlı yolculuklar arkadaşlar. Macaristan Sırp sınır kapısındayım. Röszke e, Horgos. Önümde yaklaşık bir on araç var. on beş dakikadır da bekliyorum. Ee, saat on bire on geçiyor.
İnşallah bir problem çıkmaz. Bir on beş dakikaya Sırp'a girerim. Görüşmek üzere.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Sırbistan çıkışındayım. Yol yani birazcık kalabalık. Herkese duyurulur. Arkam, arkamda da bir beş altı araba var. Önümde biraz var. on beş yirmi araba. Yani idare eder. Yoğun biraz ama.
Evet, şu an Kapıkule çıkış, Bulgar'a giriş tarafı yoğunluk az gibi görünüyor. Herkese hayırlı yolculuklar.
Almanya'da yollar oldukça yoğun ve inşaat. Herkese hayırlı yolculuklar.
Baustelle in fünfhundert Metern.
Dikkatli gidin.
Kapıkule'den çıktık. Bulgar girişi için bekliyoruz. Oldukça yoğun gibi. Pek de ilerleme yok.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Slovenya'dan Hırvat'a giriş, iki araba önümüzde var.
Merhaba arkadaşlar. Nürnberg tarafında büyük Stau var ve yollar kapalı şu an.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda e, Macaristan'da e, Röszke sınır kapısına doğru gidiyoruz. Bugün sabahtan beri yaşadığımız üçüncü trafik. Almanya olsun, e, Avusturya olsun. Şu anda Macaristan'da tekrar kilit durumdayız. Bütün arkadaşların dikkatine, yollar baya bir yoğun yani. Nedensiz şekilde kıs şey var, duraklama var yani. İyi yolculuklar herkese.
Bulgaristan, Sırbistan sınır kapısına geldik. Tadilat olan yere geldik. Şu an kıpıldama yok. Kornalar da gene çalıyor. Bakalım burada ne kadar bekleyeceğiz. Dönüş yolu Bulgaristan, Sırbistan sınır kapısı.
Şu an Avusturya'ya girdik. Yollar sakin ama yollarda çok ladar var. Yavaş gelin. Herkese iyi yolculuklar.
Evet değerli arkadaşlar, ben Hırvatistan üzeri yolculuğuma devam etmekteyim. Zagreb'ten çıktıktan sonra büyük bir inşaat var. Lütfen orada dikkatli olalım. Yaklaşık yirmi otuz kilometre sürüyor. Genelde Hırvatistan'da yollar çok sakin. Öyle bir yoğunluk yok. Herkese hayırlı yolculuklar dilerim. Değerli adminlerimizden de Hırvatistan, Sırbistan sınırı hakkında bizi bilgilendirirlerse çok memnun olurum. Acaba herhangi bir yoğunluk var mı yok mu? Hepinize tekrar hayırlı yolculuklar diliyorum.
Sıla Yolu Türkiye. Yol şu an akışkan ama yoğun. E, Röszke'ye bir saat kaldı.
İyi geceler arkadaşlar. Ee, Bulgar'ı çıkıyorum. Kapı sakin. Olabildiğince sakin. Ee, herhalde bir on beş dakikaya çıkabilirim. Sonra Türkiye gümrüğüne geçeceğiz. Orada da tekrardan bilgilendirme yapacağım.
İyi akşamlar Sıla Yolu Türkiye. Tomba'ya gidiyoruz şu an. Yol boş, yirmi beş, yirmi beş kilometre kaldı sınır kapısına. Sıla Yolu Türkiye. Şu an Tompa gümrüğündeyiz. üç yüz metre sıra var önümüzde.
Merhaba Sıla Yolu takipçileri. Bulgar'ı çıktık. Ee, şu an Türkiye gümrüğündeyiz. Önümüzde iki araç var. Sakin. Ee, peronlar boş. Ee, bilginize.
Herkese merhabalar Sıla Yolu yolcuları. Biz Kapıkule'ye geldik. Çok sakin, hiç araba yok. Bomboş burası. Bulgar çıkışı da aynı şekilde on dakikada geçtik. Herkese hayırlı yolculuklar diliyoruz. Hepinize yardımlarınız için teşekkür ediyorum.
Ben şu an Sırbın alternatif kapısına gidiyoruz. E, yollar çok kötü. Yavaş gelmeniz lazım ama yollar boş. Sıla Yolu Türkiye. Şu an gümrüğe gelmiş bulunuyoruz ve önümüzde sadece bir araba var.
Sıla Yolu Türkiye. Biz şimdi Macaristan'a giriyoruz. Çok az bir bekleme var sanırsam. Saat şu anda on buçuk. Hollanda'dan akşam onda hareket ettik. on iki saatte Macar'a geldik. Herkese hayırlı yolculuklar.
Hayırlı günler Sıla Yolu Türkiyem. Şu an Macaristan sınır kapısındayız. Bayağı bir yoğunluk var.
Şu an bütün bu arabaların hepsi geri dönüş yapıyor. Saat yedide kapatıyorlarmış. Başka yoldan gidilecekmiş. Merhaba Sıla Yolu Türkiyem. Şu an Belgrad'dayız. Öteki çıkışı kapattıkları için bu çıkışa geldik. Buradan devam edeceğiz. Biraz yoğunluk var. Çok yok.